Rumeli Hisarı bin dört yüz elli iki yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa ettirilmiştir. İstanbul'un fethinden önce Karadeniz'den gelebilecek saldırıları ve gemilerin geçişini engellemek amacıyla İstanbul'un en dar yerine yapılmıştır. Yukarıdan bakılınca Arapça Muhammed ismi okunuyor. Ayrıca Halil Paşa Kulesi üzerinde de Arapça Allah ve Muhammed isimleri yazıyor. Büyük babası birinci Beyazıt tarafından yaptırılan Anadolu Hisarı'nın tam karşısındadır. Rumeli Hisarı'nın Kule-i Cedide, Yenice Hisar ve Boğazkesen Kalesi gibi çeşitli isimleri vardır. Mimarı Mimar Müslihittin olmasına rağmen kuleler yapımlarını denetleyen padişahların adlarını taşımaktadır. Deniz tarafına düşen bölümün inşasını Fatih Sultan Mehmet kendisi üstlenmiştir. Denizden bakıldığında sağ taraftaki kulenin yapımı Saruca Paşa, sol taraftakinin yapımı Zağanos Paşa, kıyıdaki kulenin yapımı da Halil Paşa denetimine verilmiştir. Bu üç büyük kalesi dünyanın en büyük kale burçlarına sahiptir. Ayrıca Küçük Zağanos Paşa Kulesi ile birlikte on üç adet irili ufaklı burcu bulunmaktadır. Dağ Kapısı, Dizler Kapısı, Sel Kapısı ve Hisarpeçi adında dört esas kapısı ve Mezarlık Kapısı adında bir tali kapısı vardır. Güneye bakan kulenin yakınında da cephane ve erzak malzemelerine giden yolların ucunda iki gizli kapısı bulunmakta. Hisar'da üç çeşme varmış fakat ikisi kaybolmuş. Geriye kalan çeşme de bölgede bilinen en eski çeşmedir ve on beşinci yüzyılda yapılmış. Ayrıca üç seyir terası en güzel manzaralara ev sahipliği yapıyor. Bizans dönemine ait olduğu düşünülen sarnıcın üzerinde de kale mescidi yapılmış. Konstantinopolis düştükten sonra Rumeli Hisarı gümrük toplama noktası olarak kullanılmış. Bu fonksiyonunu Rumeli Kavağı'na kaptırdıktan sonra Hisar'ın bir bölümü hapishane olarak kullanılmış. Günümüzde müze olarak kullanılıyor. Müzede pişmiş toprak, taş eserler, toplar, gülleler ve Haliç'i kapattığı söylenen zincirin bir parçasından oluşan eserler vardır. Saruca Paşa Kulesi'nden akustiğiyle öne çıkan divanhane odaları ve hapishane olarak kullanıldığı dönemden kalan grafit yazılar mevcudiyetini korumaktaymış.
Zağnos Paşa Kulesi'ndeki iki satırlık nesih kitabe, Boğaziçi'nin ilk Türkçe kitabesi olma özelliğini taşıyor. Müze vasfına ek olarak iki binli yılların sonuna kadar tiyatro ve konserler için etkinlik alanı olarak kullanılmış. Boğazkesen Mescidi'nin bulunduğu alana açık hava tiyatrosu yapılmış. Daha sonra tiyatro sanatçısı Muhsin Ertuğrul'un talebiyle amfitiyatroya çevrilmiş. Hisar bin beş yüz dokuz yılında Büyük İstanbul depreminde büyük hasar görmüş ve hemen onarılmış. bin yedi yüz kırk altıda çıkan yangında ahşap kısımlar harap olmuş ve üçüncü Selim döneminde harap olan kısımlar onarılmış. Hisarın kulelerini örten ahşap külahlar yıkılınca kale içi küçük ahşap evlerle dolmuş. bin dokuz yüz elli üç yılı Cumhurbaşkanı Celal Bayar talimatıyla üç Türk kadın mimar Hisar'ın onarımı için gerekli çalışmaları başlatmış. Kale içindeki evler kamulaştırılarak yıkılmış ve restorasyona girmiş. Sadece minaresinden bir bölüm kalan Boğazkesen Mescidi birinci grup kültür varlığı olarak tescil edilmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi mescidin ihyası için proje başlatmış ve iki bin on beş yılında mescidin onarımı bitmiş. Yakın zamanda Hisar yeniden restorasyona girmiş ve bitmiş fakat yine de onarımına devam edilen bölümler mevcut. Rumeli Hisarı'nı pazartesi günleri hariç sabah sekiz buçuk akşam beş saatleri arasında gezebilirsiniz. Giriş ücreti öğrenci on beş T L, tam elli T L, turist yüz T L, müze kart geçerli. Üsküdar'dan vapurla Aşiyan'a geçtikten sonra ortalama yedi dakika yürüyerek Rumeli Hisarı'na gelmiş olursunuz.
Öncelikle merhaba herkese. Bugün Sarıyer'in Ferah Evler Mahallesi'nde bulunan Ural Ataman Klasik Otomobil Müzesi'nin girişindeyiz. Burası biraz mahalle köşesinde kalmış bir müze de olsa Sarıyer sahilden bir otobüse binerek buraya kolayca ulaşabiliyorsunuz. Yine içeriye girmeden önce size fiyat tarifesinden de bahsedeyim. Tam yani yetişkin kişilerden elli lira alınırken biz gibi öğrenciler yirmi lira vererek bu güzel klasik otomobilleri görebiliyoruz. Yine içeride klasik otomobil dışında jant kapakları, itfaiye aracı, pick-up araç, motosiklet vesaire de var. Şimdi arkadaşlarımla içeriye girip göreceğiz. Canlı dekoru ve ikonik araçlardan oluşan olağanüstü koleksiyonuyla bu müze, klasik otomobillerin sergilendiği bir hazinedir. Bu eşsiz müzede ziyaretçiler otomotiv dünyasının tarihini yakından deneyimleyebilirken, içeride klasik otomobil dışında aynı zamanda ziyaretçilere hayran bırakacak çeşitli motor ve antikalar da yer alıyor.
Koleksiyon sahibi olan Ayşe Ataman'ın otomobil sevdası çocukluk zamanlarından beri varmış. Koleksiyon yapmaya başladığında ileride bunun bir müzeye dönüşebileceği aklının ucundan bile geçmemiş. Babası Ural Ataman da tam bir otomobil tutkunuymuş. Koleksiyon babasının üniversite mezuniyet hediyesi olan bin dokuz yüz otuz dokuz model Mercedes-Benz yüz yetmiş V ile başlamış. Yavaş yavaş daha fazla araç alınmaya ve onları restore etmeye başlanılmış. iki bin yılından beri halka açılan müze, gencinden yaşlısına her yaştan insan tarafından ziyaret edildi, edilmeye de devam ediyor.
Mister D J, won't you turn the music up? It goes one by one and two by two. Everybody on the floor, let me show you how we do. Let's go dip it low when you bring it up slow. When it up one time, with it back once. Come.
Şu an yanımda bin dokuz yüz elli beş model Mercedes-Benz üç yüz S L var. Kapıların açılış şekli çok dikkat çekici olsa da zamanında çok tutulmamış. Kapılarının yana doğru açılması şehir içi kullanımını oldukça zorlaştırmış. bin dokuz yüz elli dokuz model Chevrolet Impala'nın oldukça dikkat çekici bir özelliği var. Tasarımcı Hurley Earl aracı tasarlarken bin dokuz yüz elli dokuz yılında trafik kazasında vefat eden Japon sevgilisinin kaşlarını ve gözlerini hatırlatacak şekilde bir arka tasarım yaparak onu ölümsüzleştirmek istemiş. Oldukça romantik değil mi? Şu an yanımda Türkiye'nin ilk yerli seri üretim markası olan Anadolu'nun araçlarından biri var. Volkswagen Beetle bin dokuz yüz otuz sekizden iki bin on dokuza kadar üretilmiş olup en uzun süre üretilen araba modeli oldu. Bu model İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan Nazi Almanyası lideri Adolf Hitler'in istekleri doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Bu işaretlediğim alan şu an farlarda olduğunu bildiğimiz sinyal lambasıdır. Bazı eski modellerde kapı direğinde bulunmaktaydı. Dönüş yapılacak yöne göre açılıp kapanırdı.
Ural Ataman Klasik Otomobil Müzesi'ni ziyaret etmek isterseniz ulaşım yolları şöyle. Anadolu yakasından gelecekler için Üsküdar Vapur İskelesi'nden Aşiyan Vapuru'na binip iskelede indikten sonra sahilden elli dokuz R S adlı otobüsle Metin Oktay durağında indiğinizde müze tam karşınızda kalıyor. Avrupa yakasında ise Hacı Osman Metro durağından yirmi dokuz D adlı otobüsle Metin Oktay durağında inmelisiniz. Müze cuma, cumartesi ve pazar günleri saat on bir ve on sekiz arası açık. Kesinlikle gezi rotanıza bu müzeyi de eklemelisiniz.
Emirgan Korusu, İstanbul'un Sarıyer ilçesinde yer alan ve tarih boyunca birçok önemli değişim ve gelişim yaşamış bir alan olarak dikkat çeker. Korunun ismi ise öncesinde Feridun Bahçeleri olarak adlandırılmıştır. Ancak on yedinci yüzyılda Osmanlı Padişahı dördüncü Murat tarafından İranlı Emirgünoğlu Yusuf Paşa'ya hediye ettikten sonra adı Emirgan Korusu olarak değişmiştir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Padişahı Abdülaziz tarafından Mısır Valisi İsmail Paşa'ya verildi. İsmail Paşa'nın oğlu Ethem Paşa korunun içerisine sarı, pembe ve beyaz olmak üzere üç köşk yaptırdı. Bu köşkler adlarını dış cephelerindeki renklerinden almıştır. Pembe Köşk, Osmanlı tarzını yansıtan bir tasarıma sahip. Zarif süslemeler, işçilik ve dönemin lüks anlayışına göre tasarlanmış. Tavanlardaki altın varak işlemeler ve ahşap işçilik dönemin zenginliğini gösterir. Köşkün ilk katında banyo, mutfak ve tuvalet vardır. Büyük bir merdivenle çıkılan ikinci katta ise büyük bir salon bulunur. Beş büyük oda ve iki sandık odası bu katta bulunur. Bu iki katlı pembe köşk şu anda Beltur tarafından kafe hizmeti verilirken nişan, düğün ve toplantı gibi özel günler için de tercih ediliyor. Haftanın her günü ziyarete açıktır. Videoda önünde durduğum Beyaz Köşk şu anda birçok düğün ve organizasyonlara ev sahipliği yapmaktadır. Beyaz Köşk, neoklasik tarzda inşa edilen bir iki katlı yapıdır. Neoklasik tarz, on sekizinci yüzyılda barok ve rokoko tarzının aşırı süslemelerine tepki olarak doğmuş mimari bir akımdır. Burada da Beyaz Köşk'ün bin dokuz yüz yetmişten günümüze kadar geçirdiği değişimi görüyoruz.
Şale tarzında inşa edilen Sarı Köşk, Osmanlı döneminin en önemli mimarlarından Sarkis Balyan tarafından tasarlanmıştır. Köşkün geleneksel Türk yaşam kültürüne uygun bir plan şeması var. Köşkün dikkat çeken noktaları tavan ve duvarlardaki süslemeler. Yüksek kapılara ve pencerelere sahip olan köşk, parlak renkle işlenmiş işlemeleri de karşımıza çıkarıyor. Köşkün üst katında üç oda bir salon, alt katında ise dört oda, hol ve mutfak bulunuyor. Şu anda kafe ve restoran olarak ziyaretçilere açık. Haftanın her günü ziyaret edebilirsiniz. Emirgan Korusu'nda en bilinen ve en popüler etkinliklerden biri her yıl bahar aylarında düzenlenen Emirgan Lale Festivali'dir. Bu festival İstanbul'un simgelerinden biri haline gelmiş ve korunun her yıl binlerce ziyaretçi tarafından ilgiyle takip edilmesini sağlamıştır. Emirgan Korusu'nun doğal yapısını tamamlayan bir su birikintisi olan Süleymaniye Göleti. Bu göletin içinde ördekler ve diğer su kuşları bulunur. Gölet çevresinde yürüyüş yapmak, doğayla iç içe olmak isteyenler için ideal bir yerdir. Burada da ördekleri beslemeyiniz yazısının hemen yanında ördekleri besleyen bir kişiyi görüyoruz. Emirgan Korusu'na Marmaray hattından Sirkeci'de M iki Hacı Osman metrosuna aktarma yapıp Ayazağa'da inerek kolaylıkla ulaşabilir, aile ve arkadaşlarınızla eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz.
Özgün mimarisiyle İstanbul kültür mirasının önde gelen Rumeli Hisarı'nın en önemli ve tarihi yerlerinden Yusuf Ziya Paşa Köşkü'ndeyiz. Bir diğer ismiyle Perili Köşk. Köşkün yapımına bin dokuz yüz onlu yıllarda başlandı. Yusuf Ziya Paşa o dönemde Mısır Hıdivi Abbas Hilmi Paşa'nın başyaveri olarak görev yapıyordu. Ancak bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun da savaşa girmesi nedeniyle inşaatı yapan ustalar askere alınınca çalışmalar tamamlanamadı. Yarım kalan inşaat nedeniyle tamamlanamayan ve boş kalan ikinci ve üçüncü katlar yüzünden bina çevrede Perili Köşk diye anılmaya başlandı. Perili Köşk etkileyici bir görünüme sahip olan bir yapının yanı sıra çeşitli efsanelere ve korku hikayelerine de konu olmuştur. Ancak bu tür efsanelerin gerçekliği kesin olarak kanıtlanamamıştır ve çoğunlukla söylentiye dayanmaktadır. Halk arasında Ziya Paşa'nın kendinden yaşça küçük, genç ve güzel bir kadına aşık olduğu söyleniyor. Genç kadının teklifi reddetmesi üzerine Ziya Paşa, görkemli bir köşk ile genç kadının kalbini kazanacağına inanıyor. Rivayete göre Paşa genç kadını çok kıskanıyor ve kimsenin görmesini istemiyor. Bu nedenle genç kadına onu gözlerden uzak tutacak bu köşkü yaptırmak istiyor. Padişah ikinci Abdülhamid'in İstanbul Boğazı'nda cami minarelerinden daha yüksek bir binaya izin vermemesi üzerine köşkün yapımındaki ilk aksaklık kendini gösteriyor.
Bu fermandan sonra Ziya Paşa köşkün birkaç katını yaptırmaktan vazgeçiyor. Köşkün büyük bölümü tamamlanınca genç kadın buraya yerleşiyor. Ancak kadına aşık olan gençler köşkün önünde gezinmekten vazgeçmiyor. Ziya Paşa ise eşini çok kıskandığı için onu köşkün kulesine kapatıyor ve başkalarıyla görüşmesini engellemek için köşkün inşaatına ara veriyor. Köşkün içinde peri kadar güzel bir kızın yaşadığı dilden dile dolanıyor ve sonunda köşkün adı Perili Köşk'e çıkıyor. Başka bir rivayette ise bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nın baş göstermesiyle birlikte köşkün inşasında çalışan işçiler de askere alınıyor. Ekonomik zorluklarla birlikte paşa köşkü tamamlayacak parayı bulamıyor, neredeyse tüm servetini kaybeden Ziya Paşa eşiyle birlikte Mısır'a kaçıyor ve hem İstanbul'u hem de görkemli köşkünü terk etmiş oluyor. Mısır'da eşi tarafından terk edilen Ziya Paşa vasiyetinde mezar taşının genç kadını kapattığı kule taşlarından yapılmasını yazar. Bunun üzerine bin dokuz yüz yirmi altı yılında hayatını kaybeden paşanın mezarı kuleden sökülen taşlarla yapılır. Köşk bin dokuz yüz doksan üç yılında müteahhit Basri Erdoğan'a satıldı. Yapının rölöve, restitüsyon, restorasyon ve uygulama projeleri bin dokuz yüz doksan beş iki bin yılları arasında Mimar Hakan Kıran tarafından gerçekleştirildi. Cephenin taş ve tuğla kaplaması restorasyon projesine sadık kalınarak tamamlandı. Köşkün dış görünüşü korunurken iç mekanlar modern ve ferah bir ortamı sağlayacak şekilde düzenlendi. on katlı yapı bir yanda Karadeniz, diğer yanda ise Marmara Denizi açılımını görüyor. Faaliyetlerini on dokuz Şubat iki bin yedi yılından itibaren Perili Köşk'te sürdüren Borusan Holding, köşkü iki bin otuz yılı sonuna kadar kiraladı. Günümüzde Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu'na ve çeşitli yerli, yabancı küratörlerin kişisel veya karma çağdaş sanat sergilerine ev sahipliği yapan köşk, hafta içleri ofis olarak kullanılmakta, hafta sonları ise sanatseverlerin ziyaretine açılmaktadır. Son olarak ulaşımdan bahsetmek istiyorum. Ulaşım Avrupa yakasından olacak ise T bir tramvay hattını kullanarak Fındıklı Mimar Sinan Üniversitesi durağında inip oradan yirmi iki numaralı otobüse binip Rumeli Hisarı durağına inerseniz yaklaşık üç dakika bir yürüme ile köşke ulaşabilirsiniz. Eğer Anadolu yakasından gidecekseniz Üsküdar Aşiyan vapurunu kullanıp Aşiyan'da indikten sonra yaklaşık bir on dakika yürüme ile köşke ulaşabilirsiniz. Köşke ziyaretler sadece hafta sonu sabah saat on ile akşam on dokuz saatleri arasında gerçekleşiyor. Giriş ücreti ise tam iki yüz elli, indirimli yetmiş beş T L, on kişi ve üzeri gruplar ise iki yüz T L ücret ödeyerek bu köşkü gezebilir.
Sadberk Hanım Müzesi Türkiye'nin ilk özel müzesidir. Koleksiyoner Sadberk Koç'un kişisel koleksiyonunu sergilemek üzere Vehbi Koç Vakfı tarafından bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kuruldu. Müzede sergilenen başlıca eserler milattan önce altıncı yüzyıl ile Bizans dönemi sonlarına kadar Anadolu'da yaşamış uygarlıklara ait arkeolojik eser koleksiyonu, İslam eserleri, Osmanlı dönemi kıyafetleri, on beş ve on yedinci yüzyıl İznik Çini ve seramikleri koleksiyonudur. Burada gördüğümüz bina ise Sevgi Gönül binasıdır. Burada bir Anadolu Medeniyetler Müzesi tadında Urartulardan Helenistik döneme kadar farklı kültürlerin örneklerini ve eserlerini görebiliyorsunuz. Müzenin bu salonunda tombaklar görüyorsunuz. Aslında tombak bir tekniğin ismi, altın cıva karışımıyla kaplanmış bakır ya da bakır alaşımlı malzemenin tamamına denir. Tombaklar tabi özel malzemeler olmak üzere savaş teçhizatında da kullanılır. Ayrıyeten törenlerde de kullanılıyor. Burada dünyada eşi benzeri pek bulunmayan bir koleksiyon görüyoruz. Bu koleksiyonun adı İznik Çinileri koleksiyonu. İznik Çinileri altın çağını on altıncı yüzyılda yaşıyor. Çünkü Mimar Sinan yaptığı her yeni inşa için Çini siparişi veriyor. Ama on yedinci yüzyılda gelindiğinde Çin porselenleri daha uygun ve daha erişebilir olduğu için neredeyse hiç Çini siparişi verilmiyor. Çini siparişi verilmediği için İznik Çinilerinin yerini Çin porselenleri alıyor. Burada ise on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar Osmanlı entarilerini görüyoruz. Bu entariler rastgele bulunmuş entariler değil ya da sandıklarından sadece çıkarılmış değil. Anadolu'dan, Türkiye'nin dört bir yanından Sadberk Hanım özenle seçtiği kıyafetler. Yani o zamanki adıyla entariler.
Mesela şu an gördüğümüz yerde bir hamam canlandırması yapılmış. Burada hamamlar sadece temizlenmek, yıkanmak için değil, aynı zamanda sosyal bir ihtiyaç olarak da görülüyor. Aslında böyle bir çırpıda söyleyince ne kadar kolay olsa da bu müzenin arkasında Sadberk Hanım'ın dünyaya eş bir vizyonu var. Kumaşlarımız, tekstillerimizi bir müze anlayışıyla, bir koleksiyon anlayışıyla toplamış olması, onları gelecek kuşaklara aktarmak üzere saklamış ve korumuş olması o kadar önemli ki belki de kendisine en büyük teşekkür etmemiz gerekiyor.
İstanbul'un tarihi dokusunu hissedeceğiniz Maslak Kasırları sadece pazartesi günleri kapalı, haftanın diğer günleri açıktır. Sabah dokuzda açılıp akşam on yedi sıfır sıfırda kapanır. iki yüz yılı bulan geçmişiyle Sultan Abdülaziz tarafından bin sekiz yüz altmışlı yıllarda yaptırılmış tarihi kasır, bin sekiz yüz altmış sekiz yılında padişah tarafından yeğeni Şehzade Abdülhamit Efendi'ye tahsis edilmiştir. Adını o dönemde şehre su temin etmek üzere bölgede bulunan ve Maslak denilen su dağıtım haznelerinden alan kasırlar, otuz dördüncü Osmanlı Padişahı Sultan ikinci Abdülhamit'e ve ailesine hem şehzadelik hem saltanat yıllarında ev sahipliği yapmıştır. on iki odadan oluşan kasır, son dönem Osmanlı mimarisinin izlerini taşımaktadır. Kasır, Kasr-ı Hümayun, Mabeyn-i Hümayun, Paşa Dairesi, Çadır Köşk ve Limonluk olmak üzere beş bölümden oluşur. Kasr-ı Hümayun harem dairesidir. Padişahın yaşadığı yer. Mabeyn-i Hümayun, diğer adıyla Selamlık, Şehzade Abdülhamit Efendi'nin resmi işlerini yürüttüğü mekandır. Çadır Köşkü, diğer adıyla Faris Kasrı, gözetleme ve seyir mekanı olarak kullanılır. Ağalar Dairesi hamam, başta mutfak hizmetleri olmak üzere çoğu ihtiyaç buradan karşılanır. Restorasyonu yapılarak bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarında müze saray olarak ziyarete açılmıştır.
Kasır içindeki limonluk olarak bilinen kısım çok çeşitli ve ender tropik bitkilerin yetiştirildiği seradır. Türkiye'de yetiştirilen ilk limon fidesini Sultan ikinci. Abdülhamit Napoli'den getirtmiş ve bu serada yetiştirmiştir. Ön taraftan Mabeyn-i Hümayun'a bitişik, arka taraftan ise at ahırlarına bitişiktir. Buradaki sistemle at ahırındaki sıcaklık limonluğun ısıtmasında kullanılmıştır. Yerli ziyaretçi bilet fiyatı elli T L, yabancı ziyaretçi bilet fiyatı yüz altmış T L, indirimli bilet fiyatı yirmi beş T L, bahçe bilet fiyatı yirmi T L'dir. Ayrıca müze kartıyla buraya giriş yapılabilir.